Merhabalar değerli arkadaşlar. Herkese hayırlı pazarlar. İki tane böyle oyun kuşu yavrusu. Biraz sabun olan sevgili arkadaşlar uçurulmamıştır ama kardeşleri uçurulmuştur ve çok iyi oyun durumudur. Hatta Sivas'ta bile uçmuştur sevgili arkadaşlar yavru kardeşlerinden. Bu mavi yavrunun da oyunu açıktır değerli dostlar, kızmanın. Ve çok iyi oyun derecesi çok yüksektir. Haberiniz olsun. Uçurmak isteyen varsa değerli dostlar değerlendirsin kesinlikle. Sabuni dişidir. yüzde doksan dokuz. Mavi yavru da erkektir. Bela kuşlar dişi erkeklidir. Aynı kan değillerdir. Mavinin oyun kanı farklıdır. Sabunun oyun kanı farklıdır. Ama tutturursanız ve takım olarak yavru almak isterseniz de kesinlikle ve kesinlikle yüksek bir ihtimal keyif yapacağınız, zevk yapacağınız kuşlar çıkar. Kendilerini de uçurmak istiyorsanız değerli dostlar, ben uğraşırım ben uçururum diyorsanız alın uçurun. Mavi yavrunun dediğim gibi oyunu açıktır. Sabunun yavrunun oyunu açık değildir. Herkese selamlar, saygılar. Alan bin hayrını görsün.